Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin büyük bir sabırsızlıkla beklenen 39. bölüm 2. fragmanından en güzel kareleri, en güzel fotoğrafları yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, merakla beklenen ikinci fragman yayınlandı ve fragman sonundan da görüldüğü üzere Eda her şeyi öğrenecek ve bölüm sonu böyle olacak. Ve tabii herkes büyük bir sabırsızlıkla yeni sezonu bekleyecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.